Merhabalar sevgili seyirciler. Televizyonumuzun en çok kazandıran yarışma programı Sarı mı Kırmızı mı da yeni bölümle karşınızdayız. Bugün de kazandıracağız, buna inanıyoruz. 5 sorumuza doğru cevap veren 5 taraftarımıza Galatasaray Store'dan sürpriz hediyelerimiz var. Yarışmamıza katılım oldukça basit. Nasıl mı? İşte şu şekilde. Yarışma gstv@galatasaray.org adresimize adınız, soyadınız, numaranız ve adresiniz yazıp gönderiyorsunuz. Birlikte yarışıyoruz ve kazanıyorsunuz. Sarı kırmızı renklerden güzel hediyeleri kazandırmak için bu yarışmaya bekliyoruz. Günün ilk yarışmacısıyla başlıyoruz efendim. Gökhan Bey telefon hattımızın diğer ucunda. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Melis Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Sizi yakından tanıyalım.
Ben Balıkesir Edremit'te oturuyorum. Galatasaray taraftarıyım. Bu programa da hasta Galatasaraylı kızım var. Yani Galatasaray sevdalısı. Kendisi aynı zamanda bir rahatsızlığı var. Onun uğruna inanarak katıldım.
Geçmiş olsun.
O da sabırsızla bekliyor bu yarışmayı şu anda.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Sağ olun. Sağ olun efendim.
Çocuklarının uğruna yarışanlar hep kazanıyor. Bugün de size kazandırmak istiyoruz tabii ki. Balıkesir'e de güzel bir hediye gelsin, gönderelim istiyoruz. Galatasaray'a ne kadar hakimsiniz?
Galatasaray'a bayağı bir hakimim yani çocukluğumdan beri hakimim yani. Hacili Popescu zamanlardan beri Galatasaray maçlarını bir fiil izleyen bir insanım.
Spora ne kadar hakimsiniz peki?
Spora yani Avrupa ligleri dahil futbolu iyi kötü bilirim yani.
Güncelden soracağız bugün. Hazırsanız başlayalım mı?
Tabii ki efendim, bekliyorum.
Gökhan Bey'le yarışıyoruz ve inşallah kazandıracağız kendisine. Kızının uğruna yarışıyor. Onun uğruna inanıyoruz. İsmi neydi bu arada?
Sena.
Sena.
Evet.
Sena adına yarışıyoruz. İnşallah kazandıracağız. Şimdi sorularınıza bakıyorum hemen Gökhan Bey. İlk sorumuz. Galatasaray'ımız ligde 2023 yılını kaç puanla noktaladı? Sarı 43 mü, kırmızı 44 mü?
44.
44 doğru cevaptı. Tebrik ediyorum. 10 saniye düşünün, öyle sorularıma yanıt verin, olur mu?
Tamam efendim.
Geçiyoruz ikinci sorumuza.
Sacha Boey desem neler söylersiniz?
Sacha Boey dediniz mi? Çalışkan, sağ kanat vazgeçilmez bir oyuncu derim.
Gerçekten öyle, vazgeçilmez ve aynı zamanda çok da istikrarlı. Bu bilgilerden yola çıkarak sorunuz geliyor efendim.
Evet.
Sacha Boey bu sezon 17 lig maçında kaç dakika süre aldı? Biraz mantık yürütürsek zaten doğru cevabı bulacağız diye düşünüyorum. Sarı 1530, kırmızı 1250.
1530.
1530 doğru cevaptı. Tebrik ediyorum sizi. Geçiyoruz üçüncü sorumuza. Milli takımı takip ediyor musunuz?
Tabii ki.
Bildiğiniz gibi Euro 2024'e katılmaya hak kazandık.
Evet.
Şimdi bu konuya ilişkin bir soru gelecek size.
Tamam.
Hangi takım Euro 2024'te A milli futbol takımımızın rakibidir? Sarı Portekiz, kırmızı İspanya.
Portekiz. Portekiz, evet.
Portekiz doğru cevaptı. Milli takımımıza da yürekten başarılar dileyelim.
Evet. Sonsuz başarılar.
Ve Galatasaray'ımızda efsane isimlerden bir tanesi, süre aldığı yıllar boyunca taraftarın gönlünde taht kuran bir isim Harry Kewell. Siz ne dersiniz?
Evet. Harry Kewell dediniz mi aklıma Bordeaux maçı gelir. Yaklaşık 35 metreden attığı gol. Harry Potter'ımız.
Gerçekten Harry Kewell çok yetenekli, çok önemli bir isimdi.
Evet.
Tabii ki herkesin aklına ilk olarak Bordo maçı gelir. Ben de öyle düşünüyorum. Peki Harry Kewell biliyorsunuz bir takımla anlaştı şu anda.
Evet, evet, evet.
Hangi ülkede teknik direktörlük görevi yapmaktadır diye soracağım size.
Evet.
Sarı Japonya, kırmızı İtalya.
Japonya.
Japonya doğru cevaptı. Yokohama F. Marinos takımının teknik direktörü oldu. Son sorunuz geliyor. Sena'nın mutlu olmasına, ödülü kazanmanıza sadece bir soru Gökhan Bey. Hazır mısınız?
Hazırım efendim.
Bu soru Cristiano Ronaldo'dan gelecek. Ronaldo desem?
Ronaldo dediniz mi örnek bir futbol kişiliği aklıma gelir. Futbolu tamamıyla profesyonelce en güzel şekilde yapılan bir futbolcu örneğidir benim gözümde.
İstatistikleri de alt üst ediyor. 2023 yılında da böyle oldu Gökhan Bey. Peki Cristiano Ronaldo sizce 2023 yılında kaç gol atmıştır?
Evet.
Sarı 54, kırmızı 48.
54.
54 doğru cevaptı. Tebrik ediyorum. Ödülü size kazandırıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Neler hissediyorsunuz?
Vallahi kızımın uğruna katıldım ben. Onun için katıldım. Çok sevinçliyim. Kızım bu olaya çok sevinecek özellikle.
Biz de size kazandırdığımız için çok mutluyuz. Sena'ya sevgiler. Bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Teşekkür ederim.
Yarışmamıza renk kattınız. Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Sağ olun. Sağ olun.
İlk yarışmacımıza kazandırdık. Sıra geldi ikinci yarışmacımıza. Levent Bey şu anda telefon attığımızda. Merhabalar, hoş geldiniz yarışmamıza.
Merhabalar, iyi günler dilerim.
Çok teşekkür ederim. Levent Bey, sizi yakından tanımak isteriz. Nereden katılıyorsunuz yarışmamıza?
Tabii, İstanbul Esenler'den katılıyorum.
Esenler'den katılıyorsunuz.
Evet, yemek sektöründe çalışıyorum. Evliyim, iki çocuğum var, ellerinizden öper. Onun dışında sormak istediğiniz bir şey varsa cevaplayabiliriz.
Allah bağışlasın. Galatasaraylılığınızı dinlemek isterim tabii ki.
Yani şöyle söyleyeyim, elimizden geldiğince bütün maçlara gitmeye çalışıyoruz ama bazen imkanlar el vermiyor, gidemiyoruz. Hem maddi açıdan hem de çalıştığımız süre zarfı içerisinde maçlar çalıştığımız günlere denk gelince gidemiyoruz.
Olsun. O zaman da gönülden, ekran başından destekliyorsunuzdur zannediyorum.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Galatasaray ve spora hakim misiniz? Bilginiz ne durumda mesela?
Yani şöyle söyleyeyim, elimden geldiğince takip ediyorum ama son zamanlarda biraz geride kaldık.
Güncelden aslında bugün genel hatlarıyla sorularımız ama tabii ki geçmişe de yolculuk edeceğiz. 10 saniyeniz var.
Tabii, tabii.
10 saniye düşünün. Sarı ya da kırmızı cevabını, inşallah doğru cevabı bizlere verin, olur mu? Hazırsanız başlayalım.
Hazırım, teşekkür ederim.
Levent Bey ile yarışıyoruz. Buyurun Levent Bey, sizin sorularınıza bakalım. İlk sorunuz çok kolay. Galatasaray'ımız UEFA Avrupa Ligi'nde hangi takımla eşleşmiştir? Sarı Karabağ, kırmızı Sparta Prag.
Kırmızı Sparta Prag.
Tebrik ediyoruz. Tabii ki bu kupayı ilk kazanan Galatasaray Türkiye'de.
Teşekkür ederim. Evet, doğrudur.
İnşallah yenisini müzemize getiririz. Ne dersiniz?
İnşallah Şampiyonlar Ligi'nde en son UEFA Kupası'nı aldığımız sahada elendik ama hayırlısıyla inşallah bu sene Avrupa Kupası'nı tekrar kazanacağız.
Ben de size katılıyorum ve geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Cumhuriyetimizin 100. yılında 23. şampiyonluğumuzu kazandık bildiğiniz gibi.
Evet,
Çok anlamlı bir şampiyonluktu. Hedef 23 dedik, mutlu sona ulaştık.
kesinlikle.
Peki Galatasaray'ımız hangi şehirde şampiyonluğunu ilan etti? Sarı İstanbul, kırmızı Ankara.
İkinci Ankara mıydı yanlış duymadıysam?
Doğrudur. Ankara'ydı.
Evet, Ankara diyorum, kırmızı.
Ankara, evet, doğru cevap veriyorsunuz. Sizi tebrik ediyorum. Biraz geçmişe gidiyoruz.
Teşekkür ederim.
Taçsız Kral Metin Oktay milli takım formasıyla kaç gol atmıştır size göre?
Evet.
Sarı 15 mi?
Çok zor.
Kırmızı 19 mu?
Taçsız Kral kırmızı 19 diyorum.
Doğru cevap veriyorsunuz. Ben de sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Dördüncü sorunuz Premier Lig'den geliyor. Liverpool'la Newcastle United'ın oynadığı mücadele.
Evet.
Bu maçın sonucunu soracağım. Sizce 3-2 mi yoksa 4-2 mi?
Sezgilerime güvenerek 4-2 diyorum.
Sezgileriniz sizi yanıltmıyor. Doğru cevap veriyorsunuz. Ben de sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ve
Teşekkür ederim.
bir sonraki sorunuzda Hugo Lloris'e dair.
Evet.
Fransız kaleci
Evet.
hangi takıma transfer oldu? Los Angeles FC yoksa Inter Miami?
Bunu yanlış bilmiyorsam birkaç gün önce görmüştüm. Los Angeles FC diye hatırlıyorum.
Los Angeles FC, doğru cevap veriyorsunuz ve ödülü kazanıyorsunuz. Neler hissediyorsunuz Levent Bey?
Teşekkür ediyorum. Valla bu ilk katıldığım yarışma. Daha önce hiçbir yarışmaya katılmadım. Zaten Galatasaray söz konusu oldu mu bütün yarışmalara katılmayı hedefliyorum. Hayırlısıyla inşallah başka bir zamanda yine farklı bir yarışmada tekrar görüşürüz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
İyi günler, sağ olun.
Çok mersi. Sarı mı, kırmızı mı kazandırarak devam ediyor efendim. Üçüncü yarışmacımız Ferhat Bey telefon hattımızın diğer ucundaymış. Merhabalar, hoş geldiniz yarışmamıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Ferhat Bey?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. 2024 yılının ilk programında sizlerle birlikteyiz ve bugün de kazandırmak istiyoruz. İlk iki yarışmacımıza kazandırdık, sıra sizde. Ne dersiniz, kazandırabilecek miyiz?
Bakalım yani güveniyorum ben kendime.
Nereden katılıyorsunuz? Nasıl bir Galatasaraylısınız? Biraz sizi yakından tanımak isteriz.
Van'dan katılıyorum.
Evet.
Yani maçları sürekli takip ediyorum, izliyorum. Kaçırmamaya çalışıyorum.
Yarışmamızı takip ediyor musunuz?
Yani fırsat buldukça boş zamanlarında takip ediyorum.
Sorulara doğru cevap verebiliyor musunuz? Nasıl istatistikler?
Yani genelde verebiliyorum.
Bugün de o zaman sizden doğru cevapları bekliyoruz.
Yani futbol konusunda özellikle takımımızla ilgili sorularda %90 verebiliyorum.
Bakalım bugün size nerelerden gelecek? Hazırsanız başlayalım.
Başlayalım.
Ferhat Bey'le yarışıyoruz. Hadi 3'te 3 yapalım. İlk sorunuz futboldan geliyor. Başarılı futbolcumuz Kerem Demirbay'ın forma numarasını soracağım. Sarı 23, kırmızı 8.
8 numara.
8 numara, tebrik ediyorum size. Geçiyoruz ikinci sorumuza.
Evet.
Biliyorsunuz ligde geride kalan 17 haftada en az golü gören takım Galatasaray.
Evet.
Peki Galatasaray'ımız kaç maçta kalesini gole kapattı diye soracağım size. 9 maçta mı sarı yoksa 10 maçta mı kırmızı?
9 maçta.
Maalesef 10 maçta. 9 gol yemişti sarı kırmızılılar ama son oynadığımız Fenerbahçe derbisiyle birlikte ilk 17 haftada 10 maçta kalesini gole kapatmıştı Ferhat Bey. Hızlı bir cevap oldu.
Evet.
Bugün olmadı ama yeniden katılabilirsiniz. Yine katılın, yine yarışalım. 3 yarışmacımızdan ikisine kazandırdık. Sıra geldi Yusuf Bey'e, günün 4. yarışmacısı. Hoş geldiniz efendim yarışmamıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Sizi yakından tanıyalım.
Yusuf Ekici, Malatyalıyım. Ankara'da yaşıyorum.
İyi bir Galatasaraylısınız zannediyorum.
Aynen. Yıllardır gönül verdik. Öyle gidiyoruz.
Galatasaray'da en unutulmaz anınız, maç, gol hangisi? İlk aklınıza gelen. Pek çok var tabii ki.
Yani pek çok var da ilk aklıma gelen yaşımın yettiğince UEFA Kupası.
Evet.
Ondan sonra bir de İstanbul'daki ve 3-2'lik Real Madrid maçı.
Tabii çok önemli, unutulmaz maçlarımız var. Ve Türk futbol tarihinin kazanılan en büyük başarısı UEFA Kupamız var.
Evet.
Darısı yenisinin başına diyelim ve sorularımıza geçelim.
Evet.
Hazır mısınız?
Amin. Hazırım.
Sarı mı kırmızı mı günün dördüncü yarışmacısıyla yarışmaya başlıyor.
İlk sorunuz geliyor. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta 600. golümüzü hangi futbolcumuz atmıştır? Kolay bir soruyla başlıyoruz. Sarı Mauro Icardi, kırmızı Dries Mertens.
Sarı Mauro Icardi.
Sarı Mauro Icardi doğru cevap. Icardi desem neler söylersiniz?
Icardi akla ilk gelince parçamız geliyor aşkın olayım diye.
Tabii.
Özellikle geçen seneki çok performansı çok iyiydi. Hem Icardi'nin hem takım olarak. Bu sene biraz sakatlıklar peşini bırakmadı. İnşallah daha iyi olacak.
2024 yılında gollere devam diyoruz ve yine çok başarılı bir oyuncumuzla devam ediyoruz.
Evet.
Lucas Torreira. Çok kıymetli oyuncularımızdan bir tanesi.
Bitirim. Evet. Atom karınca.
Atom Karınca'nın forma numarası kaç peki? Sarı 8 mi, kırmızı 34 mü?
Kırmızı 34.
Doğru cevap veriyorsunuz. Tebrik ediyorum sizi. Ve yine çok kıymetli oyuncularımızdan bir tanesi. Kimden bahsediyorum? Abdülkerim Bardakçı. Neler söylersiniz Abdülkerim'le ilgili?
Yani tam bir dinamo. Savunma bakanı gibi.
Savunma Bakanı aynı zamanda gol atmayı da seviyor. Ben size şunu soracağım.
Aynen. Gol ve asist de yapmayı da çok seviyor.
Evet, aynen öyle. Şunu soracağım size. Abdülkerim Bardakçı bu sezon ligde ilk golünü hangi takıma attı hatırlıyor musunuz? Sarı Gaziantep Futbol Kulübü'ne mi yoksa Kırmızı Samsunspor'a mı?
Kırmızı Samsunspor'a.
Samsunspor'aydı. Evet, doğru cevap veriyorsunuz. Ve kadın futbol takımımızla devam edelim. Takip ediyor musunuz?
Yani pek fazla bilmiyorum. <laughs> Öyle diyeyim.
Bakalım şansınıza nereden gelecek? Şöyle, Galatasaray Petrol Ofisi kadın futbol takımımızın kaptanını soracağım size. Sarı Emine Ecem Esen, kırmızı Rabia Nur Küçük.
Sarı.
Emine Ecem Esen.
Sarı Emine Ethem.
Doğru cevap verdiniz ve geçiyoruz son sorumuza. Pep Guardiola ile ilgili bir sorumuz var.
Tamam.
Hazır mıyız?
Tamam. Evet, hazırım.
Peki o zaman Pep Guardiola teknik direktörlük kariyerinde kaç kupa kazanmıştır? Sarı 36, kırmızı 37.
Son Dünya Kulüpler Şampiyonu Kupası'nı da aldılar, 37 oldu. Kırmızı 37.
37 doğru cevap. Doğru cevap.
Evet, pardon.
Tebrik ediyorum ve ödülü kazandırıyoruz.
Yakın zamanda oynanmıştı.
Size de ödülü kazandırıyoruz.
Teşekkür ederim.
Neler hissediyorsunuz?
Çok mutluyum.
Size Galatasaray Store'dan güzel bir hediye gelecek. Katılımınız için çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Günün son yarışmacısı Sezgin Bey. Telefon hattımızın diğer ucunda. Merhabalar, hoş geldiniz yarışmamıza.
Merhabalar, nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, iyi yıllar diliyorum.
Ben de size iyi seneler diliyorum.
Şampiyonluklu yıllar diliyorum size. <laughs>
İnşallah, hepimize inşallah. Hedef 24 diyoruz bizler de.
İnşallah.
Aynı zamanda 3 kulvarda da yola devam ediyoruz.
Evet.
Avrupa'da başarı ve Türkiye Kupası'nda da yine kupayı hedefliyoruz.
Evet. Evet. Kesinlikle, kesinlikle öyle olacak.
Sizi yakından tanıyalım.
İsmim Sezgin, İstanbul Esenyurt'ta oturuyorum. 35 yıllık Galatasaraylıyım. Doğuştan diyeyim size.
Doğuştan Galatasaraylısınız, çok güzel.
Kesinlikle, aynen. Çocuğum bile de Galatasaraylı, aile boyu Galatasaray.
Şahaneymiş.
Nasıl?
Yarışmamızı takip ediyor musunuz?
Evet, yarışmanızı bir kere kazanmıştım. İkinciye inşallah.
Hadi bakalım, hayırlısı kazandırmak istiyoruz size.
Teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Teşekkürler.
Hazırsanız geçelim mi yarışmaya?
Tamam, bekliyorum.
Sezgin Bey ile yarışıyoruz. Günün son yarışmacısı, bakalım kazandırabilecek miyiz?
İnşallah.
İlk sorunuz geliyor Sezgin Bey.
Buyurun.
Galatasaray'ımızın Süper Kupayı kazandığı mücadelede maçın adamı kim seçilmiştir? Sarı Capone, kırmızı Okan Buruk.
İyi. Okan Buruk olması lazım.
Doğru cevap veriyorsunuz. Okan hocamız maçın adamı seçilmişti, evet, o maçta. Tebrik ediyoruz sizi ve ikinci sorumuza geçiyoruz.
Teşekkür ederim.
Milli takımımıza dair bir soru geliyor. 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda milli takımımız hangi grupta yer almaktadır? Sarı C, kırmızı F.
Sarı C, kırmızı F, C grubu olması lazım.
Maalesef F'ydi.
Değil mi?
Çok hızlı yanıt verdiniz.
Öyle mi?
Evet, çok hızlı yanıt verdiniz. F'ydi. Bugün olmadı.
Sağlık olsun.
Bugün olmadı.
Tamam, sağlık olsun. Tamam.
Ama daha önce kazandırmışız. Ne mutlu bize.
Tamam, teşekkürler.
Hoşça kalın.
İyi günler, sağ olun.
İyi günler, sağ olun. Sevgili seyirciler, bu haftada sarı mı kırmızı mıyı noktalıyoruz. Yeni bir haftada yeniden kazandırmak istiyoruz. Yarışmamıza katılım şartlarını unutmayın. Yeni bir haftada yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.